Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Score Hero sınırsız para hilesi, sınırsız can hilesi arkadaşlar onu çekeceğim. Arkadaşlar ben size altta bir link bırakacağım. Bıraktığım linke tıklayın arkadaşlar. Ben de sizin gideceğiniz gibi yapacağım şimdi. Burada e, giriyor arkadaşlar. Şurada yedi saniye bekleyin diyor arkadaşlar. Orada yedi saniye İngilizce Türkçe yazıyor arkadaşlar. Şurada çarpıya tıklayacaksınız. Sınız. Şurada, şurada yedi saniye üç, iki, bir, sıfır. Orada şimdi reklamın geç tuşuna basıp sonra direkt geri tuşuna basıp reklamı geç. Geri tuşuna yapın arkadaşlar. Şimdi siteye girecek arkadaşlar. Biz size hiç uğraştırmak istemedik arkadaşlar. E, direkt link verip buradan yapabilirsiniz. Yani çok kısaca bir şey. Şurada mavi e, C K yap tuşu çıkıyor. Arkadaşlar ona tıklayın. Şurada kare bir şey var. Arkadaşlar onun üstüne tıklayın. Şurada C K yat bir tuşu var. Onu tıklıyoruz. Arkadaşlar ben indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. Evet. Buradan ben indirdiklerime gireceğim. Evet. Arkadaşlar ben yüklemiştim. Silip sizin için bir daha yükleyeceğim. Evet, tamam, kaldırabilirsin. Evet. Arkadaşlar C M sekiz Go'da böyle, C M sekiz ile C M sekiz Go'da böyle oluyor arkadaşlar. Google'a şurada indirilenler. Ee, sonra yeni, yenileyin arkadaşlar. Evet. Buraya yeniliyor şu an arkadaşlar. Ben size tüm kurulumu göstereceğim şimdi. Ee, indirdiğiniz dosyaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. İlk önce uygulama hazırlanıyor diyecek. Ee, bazı telefonlarda demeyebilir. Şimdiden söyleyeyim. Uygulama hazırlanıyor diyor arkadaşlar. Burada bekleyeceksiniz biraz. Sonra burada Score Hero bu uygulamayı yüklemek istem-, istiyor musunuz? Herhangi bir özel işlem gerektirmez. İptal ya da yükle var arkadaşlar. Yükleye tıklayacaksınız. Sonra yükleniyor diyor.
Evet. Arkadaşlar çok az şey kaldı. Arkadaşlar burası azıcık bir şey kaldı arkadaşlar. Burası yüklenince uygulamanız gelecek arkadaşlar. Ee, ve ben de bekliyorum. Çünkü ben sildim. Ay, uygulama yüklendi diyor. Arkadaşlar aç'a tıklıyorsunuz. Açılacak şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu video çok güzel bir video olacak. İçimden öyle geliyor. Ve sizinle e, videolarımızdan biri olacak. Arkadaşlar ben kısaca bitireyim. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Evet.